Herkese merhaba arkadaşlar. İsmim Çağlar. Bugün sizlere yükselen trendleri anlatmak istedim. Peki neden yükselen trendleri anlatmak istedim? Çünkü yakın zamanda bir eğitim planlıyorum. Bu videonun da bu eğitim için bir gösterge olmasını istedim. Bundan dolayı sizlerle paylaşmak istedim. Ben biraz yükselen trendlere farklı gözle bakıyorum. Aslında Borsa İstanbul'un bir işleyişi var. Borsa İstanbul'da çalışan bir sistem var. Peki bu sistemde yükselen trendlere ne kadar yer var? Daha doğrusu yükselen trend çubuğu kullanmak yerine yerine farklı bir şey kullanabilir miyiz? Bunları anlatmak istiyorum. Bunları anlatmaya çalışacağım. Öncelikle trend çubuğundan bahsedeceğim ve bu yükselen trendi oluşturan trend çubuğunun nasıl kullanılması gerektiğini anlatacağım arkadaşlar. Yükselen trendten bahsedebilmemiz için neler gerekiyor? Aslında önce bunu bilmemiz gerekiyor. Hani evet, burada bir yükselen trend var diyebilmemiz için elimizde hangi doneler olması gerekiyor? Önce onu anlatacağım arkadaşlar. Bakın, Teknosa dış ticaret hissesini görüyorsunuz. Bir trendten bahsedebilmemiz için öncelikle bunu bilmeniz gerekiyor. En az üç tane temasımız olması gerekiyor. Yani grafiğin şu sağ tarafını sildiğimizde birinci ve ikinci teması gördüğümüzde aslında bir yükselen trend yok. Trendler dalga boylarından oluşur ve tek bir dalga boyu tek başına bir trend oluşturmaz. Önce bunu bilelim arkadaşlar. Öte yandan üçüncü teması kesinlikle yakalamamız gerekiyor. Bakın, burası birinci temasımız. Burası ikinci temasımız. Burası da üçüncü temasımız. Aylık bir grafikten bahsediyoruz. Peki üçüncü teması yakaladıktan sonra nasıl bir yatırımcı davranışımız olması gerekiyor? Nasıl bir strateji izlememiz gerekiyor? Bakın, üçüncü temasımız bir doji mumla geliyor. Aslında mum formasyonlarını bilmeniz gerekiyor bu noktada. Doji mumu gördüğünüzde nasıl hareket etmeniz gerekiyor? Bunu bilmelisiniz. Kısaca bahsedeyim. Doji mumunu gördükten sonra doji mumunun gövdesi lazım bize. Yani ortasında oluşan çizgi lazım. Bu çizgi örnek veriyorum otuz dört T L olsun. Grafiğimiz aylık olduğu için aylık grafiklerde şu şekilde hareket edilir. Doji mumunun gövdesini keşfettik, otuz dört T L. Aylık olduğu için otuz dört T L üzerinde haftalık kapanış görmemiz gerekiyor ve hem bu dojinin hem de bu yükseliş trendinin onaylanması gerekiyor. Eğer ki şu iki mumu görmeyip sadece doji mumunu görsek ve temasla işlem alırsak burada hataya düşeriz. Sebebi ne?
Az önce belirttiğim gibi doji mumu onaylanmazsa boğa mumu da onaylanmamış oluyor otomatikman. Ve bir sonraki ay ve hafta trend çizgisinin altında açılış yapma riskine karşın biz en az bu doji mumun üzerinde bir hafta kapanış istiyoruz aylık grafiklerde arkadaşlar. Bundan dolayı eğer bir yükseliş trendi yakaladıysanız ve üçüncü teması burada görüyorsanız o mumun üst gövdesini keşfedip üst gövdesinin rakamının üzerinde kapanışlar almanız gerekiyor. Eğer aylık grafikte keşfettiyseniz bunu haftalık kapanış görmeniz gerekiyor. Haftalık bir grafik gördüğünüzde ise en az iki günlük kapanış görmeniz gerekiyor. İlk günü olumlu okuyorsunuz, ikinci günde onay olarak okuyorsunuz. Buradaki trend çizgisinde ancak bu şekilde hareket edebilirsiniz. Bir sonraki grafiğe geçiyorum. Bakın Esenboğa grafiği, Esenboğa elektrik. Yine aynı şekilde mantık şu. Eğer trend çubuğuyla işlem yapıyorsanız geçerli olan kurallar bunlar. Bakın birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas. Üç temaslı bir trendim oluştu. Grafiğin şu kısmındayım. Yükselişimin olmadığını farz ediyorum. Bakın burada bir çekiç mumum var. Üçüncü temastan sonra gelen bu çekiç mumun üst gövdesini keşfediyoruz ve üst gövdesinin üstündeki haftalık kapanışlarda, çünkü grafiğimiz aylık, haftalık kapanışı yakalayıp işlemimizi alıyoruz. Eğer haftalık kapanış görmeden işlem yaparsanız az önce de belirttiğim gibi arkadaşlar, bir sonraki burada oluşmuş olan şu yeşil mum belki de trendin altında açacak ve sen otomatikman stop konumuna düşmüş olacaksın. Çünkü neden? Trendin altı stoptur. Burası kesin. Çünkü işlemlerin her zaman bir sigortası olması lazım. Bunu da stop olarak kullanıyoruz. Çekiç mumundaki yatırımcı davranışı da çekiç mumun üst gövdesini keşfediyoruz. Sallıyorum burası yirmi beş T L olsun. yirmi beş T L üzerindeki haftalık kapanışlarda arkadaşlar bu mum boğa olarak onaylanır ve üzerindeki kazanç tamamen sizin olur. Artık nerede satacağınıza siz karar verirsiniz. Bakın şimdi bu trend çubuğu. Burada temas yok diyorum, bakın burada bir çekiç mum var. Peki şöyle olsaydı, grafik şu şekilde kapanmış şekilde olsaydı, şurayı görmeseydik ve şu ayda olsaydık, bu çekiç mumu gördükten sonra nasıl hareket edecektik? Bakın trend çubukları işte burada birazcık hani baga düşmek denir ya, oraya düşüyor işte. İlla üçüncü teması yakalamak için bazen trend çubukları alınıyor. Burası ihlal oluyor buraya temas ettirebilmek için. Ve bu sefer diyorsun ki ya burada bir yükseliş trendi yok. Veyahut göbekteki yer ihlal edilmiş. Ben bundan dolayı trend çubuklarıyla çok işlem yapmıyorum. Şimdi Asıl kendi kullanmış olduğum sistemi göstereceğim size arkadaşlar birazdan. Grafiği değiştiriyorum. Ve D N ısı grafiği. Grafiği değiştirdim. Farklı bir hisse üzerinden farklı bir şey daha göstereceğim size. Trend çubuklarıyla alakalı. Yine bir yükseliş trendimiz var. Bakın birinci temasımız. Bakın burayı belirtmek istedim. Bu bölgede kaç tane temastan bahsedebiliriz diye sordum. Burada bir temas var. Burada bir temas var. Şimdi trend çubuğunun üzerinde oluşmuş olan bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane mum var. Yani yedi ay. Aylık bir grafikten bahsediyoruz. yedi aylık bir hareket var, bir yürüme var. Arkadaşlar bu yürümeler tek temas sayılır. Çünkü trendler dalga boylarından oluşur. Bakın burası bir dalga boyu. Birinci temas, ikinci temas. Dalga boyu, üçüncü temas. Dalga boyu, dördüncü temas. Şunu asla diyemezsin. Birinci temas, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı. Şurada dalga boyu oluşmadığı için burada oluşmayan dalga boyu da bize bir trend sunmaz. Yani burada yan yana oluşmuş olan yedi tane mum bize sadece bir temas sağlıyor. Bundan dolayı bu bölgeyi tek temas sayıyoruz. Birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas ve dördüncü temas olarak dikkate alıyoruz. Yine dördüncü temastan sonra arkadaşlar temas eden mumun gövdesini keşfediyoruz. Üst gövde mutlaka önemlidir. Ve bu üst gövdenin üzerindeki kapanışlarda hisseye dahil oluyoruz. Grafiğimiz aylıksa bir haftalık kapanış almamız yeterlidir. Ama haftalıksa iki günlük kapanış. Ben şöyle okuyorum olayı. Birinci günkü kapanış olumlu, ikinci günkü kapanışta trendin onayı anlamı taşıdığı için haftalık grafiklerde en az iki tane kapanış bekliyorum. Şimdi trend çubuklarıyla alakalı işlemler bu şekilde alınıyor. Şimdi birazdan size Borsa İstanbul grafiği göstereceğim. Borsa İstanbul grafiğini göstermeden önce Teknosa, Esenboğa ve Dinamik Isı hisselerini kendi yöntemimle, kendi trend çubuğumla göstereceğim. Şimdi hemen o grafiklere geçelim. Teknosa grafiğini hatırlayın. Videonun ilk grafiği. Orada şöyle bir trendten bahsetmiştik. Birinci temasımız burasıydı, ikinci temasımız burasıydı, üçüncü temasımız da doji mumuydu. Peki ben trend çekmeyi bilmiyorsam veya ihtiyacım yoksa ne kullanabilirim? Yükselen hareketli ortalama trendi. Bakın neden böyle bir isim taktım? Niye böyle isimlendirdim? Ya da bu benim ne işime yarıyor? Şimdi Hisselerdeki yükseliş trendini görmüyorsak veya trendleri oturtamıyorsak başka bir yönteme başvurmamız lazım. Her piyasanın kendine göre işleyen dinamikleri vardır. Bitcoin'de price action işleyebilir. Yurt dışı borsalarında formasyonlar işleyebilir. Ama Borsa İstanbul'da işleyen tek bir şey var. Hareketli ortalama gerçeği. Birazdan endeks grafiğinde de göstereceğim. Borsa İstanbul'da trendlerden çok hareketli ortalamalar üzerine kurulmuş bir oyun planı var. Her hisse için geçerli, spek olanlar hariç ve Borsa İstanbul'un X yüz grafiğinde de geçerli. Şimdi bakın, geçmişe dönüyorum. Geçmişe gidiyorum. Burada ne görüyorsunuz arkadaşlar? Bir tane M otuz dördümüz var aylık periyotta. Bakın M otuz dört direnç olmuş, direnç olmuş, direnç olmuş. üç kez direnç olmuş iki bin on yediden iki bin on sekize kadar. Sonra bir dalga boyu daha ve iki bin yirmi yılında artık bu direnç kırılıyor. Ve gördüğünüz üzere artık kırmış olduğu M otuz dört aylık periyotta destek olmaya başlıyor. Bakın birinci temas, dalga boyumuz var, ikinci temas, dalga boyumuz var, üçüncü temas. Geçmişe döndüğümüzde ve size göstermiş olduğum ilk grafiği hatırladığınızda şu bölgede bir boşluk göreceksiniz. Ama bakın hareketli ortalamayı açtığım zaman arasında burada bir boşluk yok. Burada bir hareketli ortalama üzerinde bir konsolidasyon var, bir mal toplama alanı var ve bir ne var? Trend var. Aslında trend çubuğu çektiğimizde burası bomboş kalıyor. Tamam mı? Ok işaretine bakın. Ok işareti sadece buradaki trend çubuğuna teması gösteriyordu şuradan şöyle çektiğimizde. Aslında hareketli ortalama açınca anlam kazanmaya başladı bakın. Hisse nerede yürüyor bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi ay boyunca burada konsolidasyon yaşanmış. yedi ay boyunca burada mal toplanmış. Neden? M otuz dördü önceden direnç yaparken şimdi destek olarak kullanıp burada mal toplayabiliyor. Buradan şu sonuca varabiliriz arkadaşlar. Bu hisse her M otuz dört temasında ucuz. Buradan bu sonuca varabiliriz. Ama trend çubuğu bize bu şekilde bir sonuç asla vermiyor. Gördüğünüz gibi böyle bir isim taktım. Yükselen hareketli ortalama trendi. Ve ben bütün işlemlerimi hareketli ortalamalar, mum formasyonları ve Fibonacci üstüne kurmuş biriyim. Bu zamana kadar da bu piyasada başarılı olmamın sebeplerinin en başında hareketli ortalamalar ve mum formasyonları gelir. Sadece ortalamayla işlem açabilir miyiz? Evet. Buyurun. bir, iki, üç. üç kez bana bu şansı tanımış mı? Hatta şuraya da sayarsak dört. Hemen bir sonraki hisseye geçiyorum. Esenboğa Elektrik hissesine geçmiş bulunmaktayım.
Bakın şöyle bir trend çizmiştik. Şuradan başlattık. Birinci temasımız, ikinci temasımız ve üçüncü temasımızda. Ancak hatırlarsanız şu çekiç muma bir ok işareti çizmiştim. Burada temas yok. Bir anlamı var mı yazmıştım. Bakın yükselen hareketli ortalama trendi. Birinci temasımız S M A yirmi birimiz oluşmuş. Demek ki bu tahtacı S M A yirmi bir ile işlem yapıyor. Artık bu çekiç mum çok anlamlı. Neden? Temas ettiği yer var. Şimdi trend çubuğuna döndüğün zaman buradaki boşluk kafanı karıştırıyor. Ve grafiğin bu tarafını sildiğinde anlam ifade etmiyor sana grafik. Şurası ihlalli olmuş oluyor. E, ihlal olunca da buradaki oluşmuş olan trende güvenemiyorsun haliyle. E, bundan dolayı hareketli ortalamayla işlem yaparsan artık sana her şey daha mantıklı gelir. Şuradaki hareketli ortalama üzerindeki bu yürüyüş sana burada mal toplanıyor hissiyatı verir. Sen de tahtacıyla birlikte burada mal toplayabilirsin. Ya da burada gelmiş olan dönüş mumlarının üzerinde pozisyon alabilirsin. Veyahut burada akümülasyonun içinde sen de olabilirsin. Burada artık karar size kalmış. Ancak trend çubuğu bana bu fırsatı sunmuyorken hareketli ortalama Borsa İstanbul'un dinamiği bu şekilde olduğu için tahtacıyla birlikte bana burada mal toplama şansı sunuyor. Şimdi burada yedi sekiz ay geçirdikten sonra yüzde elli kazanacaksınız desem kabul edersiniz. Ben de kabul ederim haliyle. Bu grafiğin güncel halini görseniz dersiniz ki hocam haklıymışsın. Açın bakın birazdan Esenboğa grafiğini. Şuralarda göreceksiniz. Bakın burada oluşmuş olan bu akümülasyonun sonucu hisse minimum yüzde elli kazandırdı. Ve ben bu hisseyi analiz ettiğimde şu çekiç mumdaydık ve S M A yirmi birin üzerindeki yürüme devam ediyordu. Şimdi geldim D N ısı grafiğine. Periyotlarım hep büyüktür. Aylık grafik. Yükselen hareketli ortalama trendini anlatmaya devam ediyorum. Bakın bu sefer de tahta yapıcı ne ile işlem yapıyor? E M A yirmi bir ile işlem yapıyor. Trend çubuğu çektiğimizde şurada bir yürüme görmüştük. Hatırlıyorsunuz değil mi? Trend çubuğunda yedi tane bir mum yürümesi vardı. Ve burası bir temastı, burası bir temastı. Şimdi bakın. Buradaki bu yürüme ne kadar anlamlı geliyor bize bakın. bir, iki, üç, dört, beş. Gördünüz mü? Bu beş tane yürümenin trend çubuğu üzerinde değil de aslında E M A yirmi birin üzerinde olduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Bu da bize Borsa İstanbul'daki yükselen hareketli ortalama trendin ne kadar sağlıklı çalıştığını gösteriyor arkadaşlar. Bu üç örnek umarım Sizleri de bu şekilde işlem yapmaya acaba mantıklı mı mantıksız mı diye düşünmeye iter. Gördüğünüz gibi S M A yirmi birden kalkan hisse eski tepesini aşıyor ve harika bir yükseliş kazandırıyor. Şimdi size son olarak da Borsa İstanbul grafiğini göstereceğim ve nereden döndüğünü anlatacağım. Bakın klasikleşen bir yükselen trend grafiğimiz vardı Borsa İstanbul'da. iki bin yirmi birden başlayan trend herkes burada kırıldıktan sonra bir panik havası oluşmuştur. Hani sekiz bin yedi yüz ellilere kadar gelmiştik. Bakın birinci temas, ikinci temas, üçüncü temas ve dördüncü temastan sonra aslında dördüncü temas burası kırılıyordu. Endeks iki bin yirmi birden gelen trendini aşağıya kırmış, herkes telaş yaptı. Ancak ben çok rahattım. Neden? Çünkü trend çubuklarından daha sağlıklı çalışan bir şey vardı Borsa İstanbul'da. O da hareketli ortalama. Aylık periyotta kırılan bu grafiği bir hareketli ortalamayla desteklediğimde aslında Borsa İstanbul'un trend çubuğuyla değil de hareketli ortalamayla bir trend oluşturduğunun farkına vardım ben. Ve bu fark sayesinde Borsa İstanbul'un ne zaman ve nereden döneceğini anlamak çok zor değildi. Şimdi hareketli ortalamasını açayım ve hep birlikte görelim. Borsa İstanbul X yüz grafiği nereden dönmüş? İki tane hareketli ortalama açtım Borsa İstanbul'a. Bir tane E M A on üç, bir tane de S M A yirmi bir. E M A on üçü ihlal ettiyse dedim ki S M A yirmi birden dönebilir. Şimdi yükseliş trendini çizdiğim yeri unutun ve hareketli ortalamaya odaklanın. Bakın E M A on üçün üzerindeki yürümelere odaklanmanızı istiyorum. bir, iki, dalga boyu üç, dalga boyu dört. Bakın Borsa İstanbul nereden dönüyor? Bir önceki grafiğe döndüğünüzde şurada oluşmuş olan kırılımı gördüğünüzde aşırı panik oluyorsunuz. Tamam, trend çubuğunu kullanalım. Trend çubuğunu kullandıktan sonra eğer trend çubuğumuz kırılıyorsa stop olalım. Dip nedir? Nasıl yakalanır sorusunun cevabını yükselen hareketli ortalama trend desteğiyle cevaplayabilirsiniz. Ve bu desteği sağlayabilmek için büyük periyotlarda oluşmuş olan hareketli ortalamalara bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu hareketli ortalamalarla dip yakalanabilir mi? Evet, yakalanabilir. Peki bu mümkün mü? üç tane örneğini gösterdim. Az önce gördük. Trend çubukları kırılabilir. Sorun değil. Şimdi bir tane de hisse grafiği göstereceğim sizlere. <coughs> Bakın Vestel Elektronik. Vestel hissesini hepimiz biliriz. BIST yüzdeki güvenilir hisselerden birisidir. Bakın birinci temasım, ikinci temasım, sarı noktalı çizgiyi takip edin. Üçüncü temasım, dördüncü temasım da aşağıya kırılıyor ve ondan sonra devam ediyor. Şimdi hareketli ortalamaları kaldırsak ve sadece trend çubuğuyla burada bir işlem yapıyor olsak bu kırılımdan sonra, yani grafiği şöyle kapattığımda Korkarsın. Trend çubuğu kırıldı dersin. Halbuki, halbuki büyük periyotta küçük hareketli ortalama açtığında bakın E M A yirmi bir ve E M A otuz dördümüz var burada. Şöyle bir bakın. E M A otuz dört birinci temas, E M A yirmi bir, E M A yirmi bir, E M A otuz dört temas. Ve bakın E M A yirmi bir aşağıya kayıyor. Nereden dönüyor? E M A otuz dört. Dip nedir arkadaşlar? Dip nasıl yakalanır? Evet, hareketli ortalamayla yakalanır. Ve hareketli ortalamayla yakalamış olduğun dibi bir daha yakalayamayabilirsin. Ve bundan sonraki dalga boylarında da hisseni satabilirsin. Bakın çok güzel bir dalga boyu. Ve şunu söylüyorlar. Trend çubuğu kırıldı, artık yükselmeyecek. Ben de şunu söylüyorum. Hareketli ortalamayla yakalamış olduğun dibi, madem bu trend çubuğunu kullanmak istiyorsun, o zaman bu hisse bu dalga boylarını yaparak bu trend çubuğuna çarparak yükselir. Her trend çubuğuna çarptığında sat o zaman. Ben de bunu savunuyorum arkadaşlar. Beni izlediğiniz için ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Eğitim için bu video sizler için kriter olabilir. Hepinize teşekkürler.